Bugün sizlerle çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Elmas kapmacadayız. Yani hadi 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 hadi. Yani oynayalım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şuradan git. Kaçlar? Şundan göremiyorum. Üçler. Sıfırız sıfırız hadi. Böyle oyun videolarının devamını gelmesini istiyorsanız like atın. Ha, tamam iyi iyi. Öldürün lan şunu. Ah! Niye gidemiyorum? Heh. Bakmadım da neyse. Ultimiz yok mu la? Hadi ya. Öldük. O nasıl bir ses? Arkadaşımı kurtarırım tabii ki de. O. No. Ultim. Ne yaptı la o? 600. Onlar 0. İyi. Çok iyi hatta. Şu abone ol yazısını da şuraya yapalım. Hatta şöyle bilgisayardan oynamış gibi yapalım. Şuradan. Neredeyiz biz lan? Heh, buradayız. Git lan. Onuz onuz onuz. Oyun bitti. Zafer. O madenciyi nereden buldun? Neyse. 9, 24, 24, 32, 16, 16. Devam. Burası neresi? Bir tane daha varmış. Alalım, ne oluyor? Güç puanı. Gidelim bakalım şunlara. Bu arada ben hiç bunlara bakmadım. Bunlar ne? Neyse neyse. Boş verin siz. Ben bu arada arkadaşlar Spike almak istiyorum. <laughs> Ama daha çok var. Neyse. Oynayalım. Bir de ses geliyor ya. Şu sesi çok seviyorum. Shelly. Öbürünün adını bilmiyorum. Benim adımı da bilmiyorum. Neyse. Şimdi nasıl öldürdün beni? Neyse.
Şuradan. Bir de emoji koymuş. Değilsin değilsin. Bir de gülümseme emojisi koymuş. Beni öldürdün ama o kadar kolay değil. Nasıl bir şeysin sen, neyse. O arkadaşımız, onu öldürmemize gerek yok. O. Onu öldür, onu öldür, onu öldür. Beni öldürecek. Yardım edin. Şuradaki elması al kardeş. 6 3 6 3. Oh, arkamdan dolaşıyor ultim. O 10 oldu, tamam, iyi. Arkadaşlar sadece Minecraft mı atayım yoksa böyle oyun videoları mı atayım, onu da yazarsınız yorumlara. Bir kere ben oynamıştım, 27 tane oldu. Yani <laughs> 10 değil. Ya öl, ben kazanacak. Ah, ölecek. Neyse. Ah. Al onları, al onları. 12 oldu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bak buradan birazcık şey var. 13 olmuşlar. 11 tane sonunda. Yemin ediyorum bak. Onu öldürmek o kadar kolay. Evet. 16 tane oldu. İnanmıyorum. Beni öldürmeye çalışıyor. Sakın öldürtmeyin beni. Oyun bit hadi. 9 8 6 5 4 3 2 1 ve 0. Maç bitti. Evet, gerçekten çok iyi. Bu arada videoyu çok uzun tutmayacağım. 10 dakika falan olsun arkadaşlar. Bir de şey oynayalım. Ondan sonra videoyu kapatayım arkadaşlar. Yani 15 dakika falan yapmamı istiyorsanız da like atın. Bu arada videolarımı sildiğim için çok üzgünüm. Niye sildim? Neyse, geri videolar gelecek, merak etmeyin. Bir sürü oyun videoları atacağım. Nasıl bir sesim oldu, neyse. Ben burayı tutayım. Hangi emoji? Şu emojiyi koyalım.
Neyse ben burayı koruyorum çocuklar. Bakın ben bunda ustayımdır. Bu oyunda. Bir kere de bana oynatın ya. Bu oyun işte 2 dakikada sürüyor işte. Ne iştesi ya? Hadi. 299. Bunları al. Biliyor görev al. Al al. Bunlar ne? Neyse bununla oynayalım. Anlamadım. Pek bilmediğimden arkadaşlar. Bravo. Nasıl bir ses bu? Ama ben bu oyuncu istememiştim. Lan şu oyuncuyla seni yeneceğim mi? Oo çok kötü çok kötü. Çok kötü. Öl lan. Tak. Bu arada PUBG mi atayım arkadaşlar? Onu da yazarsınız. Hiç oynayamıyorum ama yine de atacağım sizin için. Ya bana niye sıkıyorsun? Aynıyız işte. Neyse. <laughs> Abi bir şey demedim, bir şey demedim. Yok yok, videoma çıkmadım, merak etme. Gol attı diyor. Nasıl? Ben şimdi öbür oyuncu olsaydım 2 dakikada gol attıydım. Ver bana. Ver bana. At oraya. Gol attık. Ben atmadım ama yine de olsun yani. Hep bunu diyorum zaten. Biz yenersek bu maçı çok güzel olacak. Şu adamı öldürün. Bak şu çok iyi oynuyor var ya. Ben de onun gibi oynayabilsem keşke. İşte geliştireceğiz kendimizi. O arkadaşa yardım edeceğim diyecektim. Maç bitti. Son bir defa oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatacağım zaten. Oyna. Okudum neyse. Okuyamadım bile. Daha doğrusu. O nasıl bir sesli? Ne yaptım ben? Lan. Şey gibi çıkıyorlar ya karşımıza.
Çabuk olun, videoyu kapatacağız. Nasıl bir şey çıktı benden? Nasıl bir şey çıkıyor benden? Bu arada bundan sonraki videomda ne atayım arkadaşlar? Among Us atabilirim. Öldük. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.